Merhaba değerli izleyicilerim. Başarılı oyuncumuz Ebru Şahin'le beraber kanalımda hoş bulduk. Güzeller güzeli Ebru Şahin küçük hayranıyla beraber yeni bir foto paylaştı. Ebru Şahin Instagram hesabından gelen yeni fotosunu video haline getirerek kanalımda sizler için takdim ediyorum. Hayranları tarafından sevilen Ebru Şahin'i buyurup kanalımda sizler de seyredebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.